Affettiğinde ruhun güçlenecek, ruhun güçlendikçe bilenecek, bilendikçe yükselecek. Yükseldikçe Allah Allah inliyor inleyecek. Ruhumuz affedince güçleniyor. Zira affetmediğinde, affetmediğinde birçok bağı oluşuyor. Her affetmediği husus hakkında onun zihnini kurcalayan bir bağ, bir meşguliyet söz konusu. O bağ, o meşguliyet onu masivayla ilgilendirir. Ve masiva hakkında düşüncelere daldırır. Masiva hakkında düşüncelere daldır, daldırdıkça, yaratılanlar hakkında düşüncelere daldırdıkça, hakiki düşünülmesi gereken vecihe, vecihini çeviremez olur. Zira masiva içinde gelgitler yaşarken esas varılması gereken hedefi evet düşünemediğinden o yöndeki bağı zayıf kalacak. Yani kendisiyle Allah arasındaki bağı zayıf kalacak. E lakin masivada herhangi bir kulun kendisine yapmış olduğu bir ihaneti, hakareti veya üzerindeki işte e, hakları helal ettiğinde, yani kendisinin diğer varlıklar üzerindeki haklarından vazgeçtiğinde artık onların düşüncesi zihinden çıkacak. Zihinden çıktıkça zihni Allah ile buluşmaya başlayacak. Ya Allah ile buluştukça bu defa ruh, sonsuzluktan gelen ruhumuz kalple beraber çalışıyor ya. Bu defa ruhumuz kendisini masivadan kurtarıyor ve ruhumuz sonsuzluğa doğru adapte olmaya başlıyor. E adapte oldukça bu defa maneviyatımız daha büyük bilen, bilenecek, daha bir keskin olacak. Yani bakışı daha bir keskin olacak. E bilendikçe bu defa yükselmeye başlayacak. Manen yükselmeye başlayacak. E manen yükseldikçe Allah Allah nidaları kendisinden kendisine yükselmeye başlayacak. Artık masivadan elini eteğini çekip önünü Hak Teala'ya çevirmiş olacak. Evet, affettiğimizde ruhumuz güçleniyor. Ruhumuz güçlendikçe ruhumuz bileniyor. Ruhumuz bilendikçe de manevi derecemiz yükseliyor. Bu bir hakikattir.
Ve biz hakkımızı helal ettiğimizde, hakkımızdan geçtiğimizde aslında hakkımızı Allahu Teala silmiyor. Hakkımızı çöpe atmıyor. Aksine Allahu Teala hakkımızı bizzat ödüyor. Hakkımızı Allahu Teala bizzat ödüyor. Ve karşıdaki kişi eğer tövbe ederse onu da affediyor. Eğer tövbe etmezse zaten cezasını çekiyor. Evet aziz kardeşlerim, insanları affedelim, affedelim, affedelim. Affettikçe sıyrılalım, sıyrıldıkça yükseldiğimizin farkındalığını hissedeceğiz. Bunu sözle söylüyoruz. Belki karşıdaki kişi diyecek, ben niye hakkımı affedeyim, niye hakkımı helal edeyim? Oysa biz hakkımızı helal ettikçe bu bizim faydamıza olacak, bu bizim karımıza olacak. Zira kendi iyiliğimiz için olacak. Zira bizim ile Allah arasındaki bağ daha da güçlenecek ve masivanın düşüncesi zihnimizden gidecek. Düşünsene. Birisini, birisini hakkımızı helal etmediğimizde, hakkımızdan geçmediğimizde o kişi kafamızı hep kurcalar, hep kurcalar. E kurcaladıkça onunla kafamızı kurcalayacağımıza kafamızı Hak Teala ile kurcalarsa Allah zaten hakkımızı yerde bırakmaz ki. Evet.